otuz yedinci sorumuz Kaan x artı dört yaşında, kardeşi Öykü iki x eksi yedi yaşında, ablası Şeyma dört x eksi on bir yaşındadır. Buna göre x'in alabilecek tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır diyor. Şimdi burada arkadaşlar Öykü en küçükleri olacaktır. Çünkü Kaan'ın kardeşi. Kaan ortanca, ablası Şeyma da en büyük olacaktır. Bunların yaşlarını yerine yazalım. Öykü'nün yaşı iki x eksi yedi, Kaan'ın yaşı x artı dört, Şeyma'nın yaşı da dört x eksi on bir'di. Şimdi şurayı düzenleyelim. Önce şurayı çözelim. iki x eksi yedi ile x artı dört arasındaki eşitsizliği çözecek olursak x'in on birden küçük olması gerekiyor. Sonra x artı dört ile dört x eksi on bir arasındaki eşitsizliği çözecek olursak üç x'in on beşten büyük, x'in beşten büyük olması gerekiyor. Birleştirirsek x sayısı on bir ile beş arasında olacaktır. Bizden istenen tam sayı değerlerinin toplamıydı. Bu aralığı oluşturan tam sayılar altı, yedi, sekiz, dokuz ve on olur. Dolayısıyla toplamalar arkadaşlar kırk olmalı. Yani doğru cevabımız A seçeneği.